Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Mina tarafına gelen ilk airdropla sizlerleyim. Evet, bu airdrop Aligned Layer'ın Genesis airdrop oldu. Tabii ki sadece Mina tarafını atmadı, birçok yere attı. zkSync, EigenLayer, Polygon, Starknet, Scroll, Taiko olsun birçok yere de attı. Ama arkadaşlar ilk defa Mina staker'lara, Mina hodler'lara yani uzun süre Mina tutanlara airdrop yapıldı. Bu da ilk Mina airdrop'u oldu. Umarım bunun devamı gelir ve daha fazla kazanırız. Zaten yıllardır Mina Coin stakeliyorduk ve tutuyorduk. Şimdi de arkadaşlar artık airdroplar gelmeye başladı. İlk airdrop az önce de söylediğim gibi Aligned Layer oldu. Ben daha önce de Aligned Layer'ı takip ediyordum ve Aligned Layer toplam arzının büyük bir kısmını topluluğa ayırdı. Mina, EigenLayer ve öncü Ethereum Z K Layer iki token sahiplerine airdrop olarak Align Token verilecek. Özellikle bu tokenları en düşük fiyat seviyelerinde bile tutmaya devam edenlere bir teşekkür amacıyla bu airdrop yapılıyor. Amaç zor zamanlarda bile projelerin uzun vadeli geleceğine inanan sadık destekçileri ödüllendirmek. Uygunluk için tabii ki bir minimum kriter oldu. En az elli dolar değerinde token tutmanız gerekiyordu. Örneğin siz Mina Coin'i iki üç ay önce aldıysanız bu airdrop'tan yararlanamıyorsunuz. Ama arkadaşlar tüm zamanların en düşük fiyatında satmadıysanız ve hala tutmaya devam ettiyseniz tabii ki arkadaşlar Auro veya Clorio gibi Mina cüzdanlarında ise alabiliyorsunuz. Örneğin yok hocam ben borsa cüzdanında yıllardır tutuyorum diyorsanız bu airdrop'tan yararlanamayacaksınız. Yani borsa cüzdanları airdrop'lara hak kazanamıyor. O yüzden diğer airdrop'lardan yararlanmak için Mina cüzdanı açarak Mina tokenları stake edebilir veya direkt olarak tutabilirsiniz. Şimdi Aligned Layer Genesis airdrop'undan kısaca bahsettik. En az elli dolar değerinde şu görmüş olduğunuz ağların tokenlarını tutmak gerekiyordu. Örneğin Mina cüzdanınızda Mina mı var? En düşük seviyede onu mu tuttunuz? O zaman Mina cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra Starknet tuttuysanız, tabii ki biz Starknet'te tutuyorduk. Geleceksiniz ve Starknet cüzdanı olan Argent veya Braavos'u bağlayacaksınız. Bu diğerleri için ise E V M cüzdanı bağlamanız gerekiyor. MetaMask olur, Rainbow olur, hangi cüzdanı kullanıyorsanız E V M cüzdanlarını bağlayarak hak kazanışınıza bakabilirsiniz. Şimdi hadi hep beraber Mina cüzdanımızı bağlayalım ve ilk airdrop'umuzu alalım. Tabii ki Mina cüzdanlarıyla ilgili de sorular olacak. Onlara da birazdan değineceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Benim Mina tokenlarım Auro cüzdandaydı. Birçok cüzdanım var. Bunlardan birini sizlerle paylaşacağım ve göstereceğim. Ben coinlerimi Auro cüzdanda tutuyordum ve hak kazandım. Zaten hep beraber nasıl claim edebiliriz? Claim değil de nasıl Genesis airdrop'una kaydımızı yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Çünkü öncelikle kayıt yapacağız. Daha sonra claim açılacak ve claim de Ethereum ağında olacak. Zaten Twitter'dan paylaşacağım, Telegram'dan paylaşacağım. Beni takip ediyorsanız haberiniz olacak. Ethereum tarafında claim yapacağız. Şimdilik sadece airdrop'umuzu kaydettireceğiz. Kaydettirmek için direkt olarak bu siteye gidiyoruz. Hatta göstereyim. Direkt olarak bu siteye gittik. Site biraz sahte görünebilir veya scam gibi görünebilir ama arkadaşlar kesinlikle scam gibi değil ve şu vakte kadar, şu sayaca kadar arkadaşlar kaydınızı yaptırmanız gerekiyor. Yaklaşık sekiz yüz doksan bir bin cüzdan hak kazandı ama elli dört bini sadece kayıt yaptırdı. Yani çoğu cüzdan da kayıt yaptıramayacak. O yüzden biz yaptıralım. Aligned güzel kazandırabilir. Şimdi Mina cüzdanınızı bağlamak istiyorsanız veya diğer cüzdanlarınızı bağlamak istiyorsanız siteye gittikten sonra şuraya basıyorsunuz. Oraya bastıktan sonra aşağıya iniyorsunuz ve şurada üç tane seçenek var. Bunlardan ilki E V M tarafı için. Hani size söyledim ya, Z K olsun, Taiko olsun, diğer taraflar için. İkincisi Mina için, üçüncüsü Starknet için. İlkine E V M cüzdanlarını, ikincisine Mina cüzdanınızı, üçüncüsüne Starknet cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Ben şimdi bu videoda Mina cüzdanımı bağlayacağım. Mina cüzdanımı bağlamak için şuraya basıyorum. Bastıktan sonra Auro cüzdanı bağlamamız gerekiyor. Eğer ki Clorio kullanıyorsanız seed kelimelerinizi alıyorsunuz veya private key'inizi gidip security kısmından alıyorsunuz. Settings'te olabilir, ayarlardan alıyorsunuz. Aldıktan sonra Auro cüzdana geliyorsunuz. Hemen giriş yapıp göstereyim. Auro cüzdana geliyorsunuz. Auro cüzdana geldikten sonra şuradan arkadaşlar cüzdana basıyorsunuz. Yeni bir hesap ekleye basıyorsunuz. Ardından private key yazıyor. Buna basıyorsunuz ve private key'lerinizi şuraya giriyorsunuz. Yani Clorio cüzdanınızın private key'ini buraya girerseniz cüzdanınızı kullanabileceksiniz ve airdrop'a hak kazanıp kazanmadığınıza bakabileceksiniz. Bu sadece Clorio cüzdan içindi. Auro cüzdanı kullanıyorsanız ve stake ettiyseniz bunları yapmanıza gerek yok. Bu sadece arkadaşlar Clorio cüzdan kullanan arkadaşlarımız için. Clorio cüzdanda private key'inizi alıyorsunuz. Geliyorsunuz, Auro cüzdanı yapıştırıyorsunuz ve cüzdanınızı kullanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi devam edelim. Ben Auro cüzdanımı bağlayacağım. Auro cüzdanı bağlamak için Connect Mina Wallet diyor. Buna basıyorsunuz. Ardından tekrardan Connect'e basıyorsunuz. Connect'e bastıktan sonra cüzdanımız görmüş olduğunuz gibi bağlanıyor. Şimdi Sign kısmına geliyorsunuz. İmza butonuna basıyoruz ve Sign'a basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cüzdanımızı bağladık ve You are eligible yazıyor. Yani airdrop'a hak kazandık. Şimdi ise claim etmek için MetaMask cüzdanlarımızı girmemiz gerekiyor ve kaydını yapmamız gerekiyor. E V M cüzdanı da olur. İlla MetaMask olması gerekmiyor. Ethereum tarafından claim yapacağımız için E V M tabanlı bir cüzdan gerekiyor. Ben MetaMask'i bağlayacağım. Connect Wallet'a bastım. Buradan MetaMask'i seçiyorum. Bağlaya bastım. Tekrardan Sign Message var. Buraya basıyoruz. Onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten görüyorsunuz yirmi bir bin yedi yüz kırk üç Align Token airdrop'una hak kazandım. Siz de benimle beraber Mina tutuyorsanız siz de yirmi bir bin veya on bin küsür Align Token'a hak kazandınız. Bunu yaptıktan sonra sadece bekleyeceğiz. Claim açıldığı vakit ben Twitter'dan veya Telegram'dan duyuracağım. Telegram'a katılmadıysanız katılabilir veya beni hala Twitter üzerinden takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Claim açılacak ve MetaMask ile beraber claim'i yapacağız. Align Token airdrop'umuzu direkt olarak listeleme geldiğinde satabileceğiz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu arada hocam ben de stake etmek istiyorum, ben de bundan sonraki airdroplardan hak kazanmak istiyorum diyorsanız Auro cüzdana geliyorsanız veya Cloria'da olur. Dilediğinize geliyorsunuz. Geldikten sonra burada staking yazar. Staking'e basıyoruz. Staking'e bastıktan sonra ben şu an stake yaptığım için böyle bir ekran var. Sizde bu olmayabilir. Buradan arkadaşlar dilediğiniz validatörü seçiyorsunuz. Ben Picobello'yu seçmiştim. Siz Mina Explorer, Auro Wallet veya Picobello'yu seçebilirsiniz. Hepsi güvenlidir. Seçtikten sonra Next diyorsunuz. Ardından Confirm'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bakiyeniz herhangi bir yere gitmez, kilitlenmez. Yani dilediğiniz vakit çekebilirsiniz. Ama stake getirisi de kazanmaya başlarsınız. Bu kadar basit. Bundan sonraki airdroplar için yine stake şartı olursa airdrop'a hak kazanırız. Ben yine YouTube'dan, Twitter'dan ve Telegram'dan da duyururum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.